Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere C S bir nokta altıda ping düşürmeyi göstereceğim. Başlat menüsüne giriyoruz. Buradan çalıştır yazıp tıklıyoruz. Buraya C M D yazıyoruz ve tamama basıyoruz. Karşımıza çıkan ekrandan hemen I P'mizi öğrenmek için I P config yazıp enterladıktan sonra buradaki varsayılan ağ geçidini, e, aklımıza tutuyoruz. Sonra daha sonra buraya gelip, e, ping, boş, ping boşluk eksi T yazdıktan sonra buradaki varsayılan ağ geçidi kodumuzu yazıyoruz. Yazdıktan sonra enterlıyoruz. Ben şu anda enterlamıyorum. Bende ping sorunu yok. Ee, eğer enterlarsam bende ping sorunu oluşabilir. Size göstermek amacıyla yaptım. Bunu yaptıktan sonra enterlayacaksınız ve, e, işlemlerin oluşma sırası gibi bir şey gösterilecek. Yazılar çıkacak. beş dakika boyunca bekleyeceksiniz. Oyuna girmeyeceksiniz. beş dakikanın sonunda burayı kapatıp oyuna gireceksiniz. Eğer ping sorunuz hala çözülmediyse bana forumdan veya Messenger yoluyla özel mesaj atabilirsiniz. Video izlediğiniz için teşekkür ederim.